Merhaba arkadaşlar. Acil Matematik Özdeşlikler Çarpanlara Ayırma Karma Test sekiz ile artık testimizin sonuna geldik. Sayfa seksen bir ve seksen ikiyi çözüp diğer konumuza geçeceğiz. Haydi başlayalım. A sağa doğru ok A artı B ile, sola doğru ok A eksi B ile nitelenmiş. Aşağı doğru ok A çarpı B ve yukarı doğru ok A bölü B şeklinde tanımlanıyor. Buna göre demiş işleminin sonucu hangisine eşittir? Şimdi bakalım, ilk önce oku sağa doğru vermiş. O zaman önce sağda topluyorum. Hemen x eksi iki ile x artı biri topladım. Değerim iki x eksi bire geldi. Daha sonra okum aşağı doğru çarpıyorum. iki x eksi bir ile değer olarak x artı üçü ne yaptım? Çarptım. Daha sonra ok sola doğru, solda a'dan b'yi çıkartıyor. dokuzdan direkt iki x artı bir ile x artı üçün direkt değer olarak neyini? Çarpımını ne yaptım? Yazdım. Daha sonra aş-, yukarı doğru ok ifadeyi böl diyor. X kare eksi on altı ile ne yapıyorum? İfademi bölüyorum. Şimdi işlemin sonucu en sade şekli isteniyor. Hemen şu iki x eksi bir ile x artı üçü şurada sağda bir çarpalım. Hemen çarptım. iki x ile x'i çarptım. iki x kare. iki x ile üçü çarptım. altı x. Eksi bir ile x'i çarptım. Eksi x. Eksi bir ile üçü çarptım. Eksi üç. Yani iki x kare artı beş x eksi ne geldi? üç. Bak şimdi ifadeyi çıkarıyorum. dokuz eksi diyorum. iki x kare artı beş x eksi üçü çıkarttım. Bölü aşağıda x kare eksi on altıyı da iki kare farkından x eksi dört ile x artı dört olarak ne yaptım? Yazdım. Şimdi bunu yazdıktan sonra artık dokuzdan ifadeyi çıkarttığımızda en son hali eksi iki x kare eksi beş x artı on iki bölü x eksi dört çarpı ne geldi? X artı dört olarak ifademizi ne yaptım? Yazdım. Şimdi ifadeyi eksi parantezine aldım. Yukarı iki x kare artı beş x eksi on iki olarak niteledim. Şurayı iki x'e x olarak yazdım. Direkt ifadeyi eksi üçe dört olarak yazarsam sekiz x eksi üç x'ten beş x'i ortayı verdi bana. O zaman ifadeyi şöyle eksi parantezinde iki x eksi üç çarpı x artı dört bölü aşağıda da direkt x eksi dört çarpı ne geldi? X artı dört olarak yazdım. X artı dörtleri sadeleştirdim. iki x eksi üçü aynen bıraktım. X eksi dörde eksiliği yansıttığımızda direkt dört eksi x olarak cevabımızı nerede? A şıkkında ne yapabiliriz? Bulabiliriz diyorum birinci sorumuzda.
İkinci sorumuzda ifadesinin sadeleşmiş biçimi nedir? Bakın bölme işlemi var. Bölme işleminde birinci kesri ne yapıyorum? Aynen yazıyorum. İkinci kesri ters çevirip çarpıyorum. A kök A eksi biri yazıp direkt ifadeyi çarpı dedim. Direkt kök A eksi bir bölü kök A artı bir olarak ne yaptım? Yazdım. Şu ifadeleri aşağıda ne yapalım? Çarpalım. Hemen şununla şunu, şununla şunu, şununla şunu çarptım. A kök A, kök A ile kök A'yı çarptım. Kök A'nın karesi A. Kök A ile biri çarptım. Kök A. Daha sonra ifadeyi eksi biri ne yapıyorum? Yine tek tek yansıtıyorum şunlara. Eksi biri yazdım. Eksi bir ile A'yı çarptım. Eksi A. Eksi bir ile kök A'yı çarptım. Eksi kök A. Eksi bir ile biri çarptım. Eksi bir. Yanında neyim var? Kök A eksi bir. İfade olarak aşağıda da A kök A eksi bir çarpı kök A artı bir. Pardon, şurada kök A eksi biri zaten çarpmıştık. Dolayısıyla şunu ne yapmıyorum? Tekrardan yazmıyorum. Şimdi ifadelere baktım. A'lar ne yaptı? Birbirini götürdü. Kök A'lar ne yaptı? Birbirini götürdü. Ne kaldı? A kök A eksi bir kaldı. Bölü A kök A eksi bir çarpı bir bölü ne geldi? Kök A artı bir. Şu ifadeler birbirini sadeleştirdi. Değerimiz bir bölü kök A artı bir olarak A şıkkında karşımıza çıktı diyorum ikinci sorumuzda. Üçüncü sorumuzda A B C D bir dikdörtgendir. Olsun. Buna göre diyor aşağıdakilerden hangisi sarı ve maviye boyalı alanların toplamını veren cebirsel ifadenin çarpanlarından biridir? O zaman alanları tek tek bulalım. Bak şimdi önce şu alanı buluyorum. X ile neyi çarptım? iki x artı üçü. X çarpı ne dedim? iki x artı üç olarak yazdım. İkinci ifademe geldim. Şuradaki mavi alanı bulalım. Değerlerden bir tanesi x. Şuranın değeri x. iki x artı birden x'i çıkarttım. X artı bir. O zaman x ile neyi çarpacağım? X artı biri çarpacağım. X çarpı x artı bir olarak yazdım. Diğer şu sarı bölgeye geliyorum. Bakın şurası değer olarak iki. Şuradaki uzunluğa bakalım. Şuranın tamamı iki x artı üçmüş. X'i çıkarttım. O zaman x artı üç kaldı. iki ile ne yapıyorum? X artı üçü çarpıyorum. Artı iki çarpı x artı üç dedim. Ve devam ediyorum. Şuradaki sarı bölgem kaldı. Direkt şurasındaki uzunluğu alt kısım ikiymiş. Üst kısmı da direkt x artı ikiyi direkt şuradaki iki x artı birden çıkarttım. Şuradaki kısma iki x artı birden x artı ikiyi çıkarırsam ne gelecek? X eksi bir gelecek. Yani iki ile ne yaptım? X eksi biri de çarparak bütün alanı artık ne yapmış olduk? Nitelemiş olduk. Şuradaki alanı da bulduk.
Toplamı çarpanlarından biridir diyor. Hemen toparlıyorum. X ile şunları tek tek bakın çarpıyorum. X ile iki x'i çarptım. iki x kare. üç ile x'i çarptım. üç x. Şunları çarpıyorum. X ile x'i çarptım. X kare. X ile biri çarptım. X. iki ile x'i çarptım. iki x. iki ile üçü çarptım. altı. iki ile x eksi biri çarptım. iki x eksi ne geldi? iki. Toparlıyorum. iki x kare, bir x kare, üç x kare, üç x, dört x, altı x, sekiz x artı altı ile eksi ikiyi topladım. dört. Çarpanlarına bakıyorum. üç x'e x dedim. Direkt ikiye iki olarak yazarsam altı x, iki x daha sekiz x ortayı verdi. O zaman ifademin çarpanları üç x artı ikiye nedir? X artı ikidir. Çarpanlarından biridir diyor. üç x artı iki nerede? D şıkkımızda mevcuttur diyorum. Dördüncü sorumuza geldim. İfadesinin en sade hali aşağıdakilerden hangisidir diyor. Yine bir bölme işlemi var. Önce bir paydalarımızı eşitleyelim. Şurayı kök x eksi iki ile çarpıyorum. Şurayı kök x artı iki ile çarpıyorum. İkinci ifadeyi de ters çevirip çarpacağım. Kök x eksi iki ile kök x eksi ikiyi çarptım. Kök x eksi ikinin neyi geldi? Karesi. Kök x artı iki ile kök x artı ikiyi çarptım. Kök x artı ikinin neyi geldi? Karesi. Bölü kök x eksi iki çarpı kök x artı iki ifadeyi yazdık ve ikinci ifademi de ters çevirip çarptım. dört eksi x bölü ne geldi? sekiz. Şimdi ifadeyi yazdım. Kök x artı eksi ikinin karesini alıp kök x'in karesi x. Birinci ile ikincinin çarpımı eksi iki dört kök x artı ikincinin karesi dört. Eksi diyorum, kök x'in karesi x. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı dört kök x, eksi var başta. Eksi dört tane kök x. Artı ikinin karesi dört, eksi ile çarptım. Eksi dört bölü kök x eksi iki ile kök x artı iki birbirinin neyidir? Eşleniğidir. Yani kök x'in karesi x, eksi ikinin karesi dört olarak yazdım. Çarpı dört eksi x bölü ne geldi? sekiz. Şimdi ifadelerimi artık düzenliyorum. X'ler birbirini götürdü. dörtler birbirini götürdü. Eksi dört kök x, eksi dört kök x, eksi sekiz tane kök x. Bölü x eksi dört çarpı dört eksi x bölü ne geldi? sekiz. X eksi dört ile dört eksi x zıt işaretlidir. O zaman ifadenin başına neyi getireceğim? Eksiyi getireceğim. Eksi ile eksi sekizi çarptım. Artı sekiz tane kök x'in sekize oranı direkt bize neyi getirecek? Kök x'i getirecek diyorum. Cevabımız nerededir? E şıkkındadır diyebilirsiniz.
Geldim beşinci sorumuza. İfade olarak ifadesinin en sade hali aşağıdakilerden hangisidir diyor. Bakın sanki x artı kök x artı kök üç ifadeleri ortak gibi. Şu ifadeyi kök x artı kök üç olarak yazdım. Başında bir var. Şunu da yine kök x artı kök üç parantezine alırsam ifade olarak direkt buradan ne gelecek? İfadenin x'i bulabilmek için ne yapacağım? İfade olarak ne ile çarpacağım? Direkt kök x ile çarpacağım. Şurayı kök x parantezinde kök x artı kök üç olarak ne yaptım? Yazdım. Bölü aşağıya geldim. Kök dokuz dışarıya üç olarak çıkar. üç tane değer olarak kök x. Tabii şu x ifadenin içinde üç tane kök x, yirmi yedi de direkt üç tane kök üç olarak yazdım. Tabii çarpı var. Çarpı bir artı kök x olarak altı altında ifademi ne yaptım? Niteledim. Bak şimdi nelerim ortak? Direkt kök x artı üçler ortak. İfadeyi kök x artı kök üç parantezine aldım. Birincisinden bir geldi, ikincisinden kök x geldi. Aşağıda yine üçlerim ortak. üç parantezine aldım. Kök x artı neyim geldi? Kök üçüm geldi. Çarpı altı bölü bir artı kök x ile ifadeyi ne yaptım? Buldum. Şimdi sadeleşen ifadeleri sadeleştireceğim. Kök x artı kök üçler götürdü. bir artı kök x'ler götürdü. Ne kaldı sadece elimde? altı bölü üçten iki olarak cevabımızı nerede? E şıkkında ne yapabiliriz? Bulabiliriz diyorum beşinci sorumuzda. altıncı sorumuza geldim. Güzel bir soruya benziyor. Aşağıda A B C D karesi şeklinde bir karton verilmiş. Şekil bir ve şekil ikideki gösterildiği gibi iki kez ortasından katlanmıştır. He, ortadan katlanıyorsa o zaman şuralar direkt x artı y bölü iki olarak yazabilirim. Yani bir kenar x artı y bölü iki olarak niteleyeyim. Katlamalar sonucunda oluşan şekilde mavi renkli üçgen kesilip atılıyor. Tamam, atılsın. Geriye kalan karton tekrar açıldığında tam ortadan kesildiği için dört tane kartonu keseceğiz. Yani ortada dört tane bir üçgenlik kısım eksik olacak. Yani şöyle, şuradan, şuradan, şöyle, şuradan, şöyle, şuradan, şöyle dört tane şöyle karton kesilmiş olacak mavi bölgeden. Geriye kalan karton tekrar açıldığında kartonun bir yüzünün alanı S birim karedir. Buna göre başta verilen karenin çevresi de R birim olduğuna göre S bölü R, yani son kalan alanın ilk çevreye oranı soruluyor. Peki şuradaki o zaman üçgenin alanını bulmaya çalışalım. Şurası x iken tamamı şuranın nedir? X artı y bölü ikidir. O zaman şuradaki yüksekliği bulabilmem için ben direkt x artı y bölü ikiden şuradaki h'ı şuraya çekeyim. X artı y bölü ikiden direkt şuradaki x uzunluğunu çıkaracağım ki h'ı bulayım. X'i çıkarttığımızda ifade ne olacak? Y eksi x bölü iki olacak. Bu da kime eşit? H'a. O zaman şuraya y eksi x bölü ikiyi yazdım. Peki bu karenin o zaman mevcut kalan alanı, ilk alan normalde karenin alanı a çarpı a'dır. Yani x artı y'nin karesidir. Fakat şurada dört tane üçgenin alanı ne yapılıyor? Çıkarılıyor. Eksi dört tane diyorum. Şu alan direkt üçgenin alanı taban kenarı çarpı yükseklik bölü iki, yani x artı y bölü iki çarpı y eksi x bölü iki. Bir de ne var? Bölü ikimiz var. Bunun direkt çevreye oranı. Çevre nedir? Şu x artı y'den kaç tane? dört tanedir. Direkt dört tane x artı y'ye oranı isteniyor. Bak şimdi şu dörtler ne yapsın? Birbirini götürsün. Ne kaldı? iki tane x artı y'nin, e, x artı y çarpı y eksi x bölü ikinin x artı y ile toplanıp dört ile oranlanması kaldı. O zaman ifadeyi düzenliyorum. Şu ifadenin altında gizli bir var. iki ile payda eşitliyorum. Ne geldi? iki tane x artı y'nin neyi geldi? Karesi. Eksi. Direkt x artı y ile y eksi x'i çarptığımızda ne gelecek? Y kare eksi x kare gelecek. Bölü direkt ikiyi aşağıya getirdiğimizde sekiz tane x artı y olarak ifadeyi ne yapmış olduk? Nitelemiş olduk. O zaman ifadeyi, şu yukarıdaki ifadeyi düzenleyelim. X artı y'nin karesi direkt iki tane x kare. Birinci ile ikincinin çarpımı iki x y, iki ile çarptım. dört tane xy artı iki tane y kare eksi direkt y kare artı ne geldi? X kare. Şimdi bak buradan bölü sekiz tane x artı y geldi. İfadeyi düzenlersem iki x kare, bir x kare daha üç tane x kare. dört x y aynen kaldı. Direkt iki y kareden y kareyi çıkarttım. Artı y kare bölü sekiz tane x artı y geldi. Şimdi şu yukarıdaki ifadeyi de düz-, e, çarpanlarına ayırmak gerekiyor. üç x kare artı dört x y artı y kareyi çarpanlarına ayırıyorum. üç x'e direkt x olarak ayırdım. Y'ye y olarak ayırdım. Bakın üç x y dört x y'yi verdi. O zaman en sade halini yazıyorum artık şuraya.
Alanımız çok dar. üç x artı y yukarıya açtım. X artı y ile çarptım. Aşağıda da bölü sekiz tane neyimiz var? X artı y'miz var. Şu x artı y'ler ne yaptı? Birbirini götürdü. üç x artı y bölü sekiz olarak çarpanlardan birisini A şıkkında ne yapabilirsiniz? Mükemmel bir şekilde bulabiliriz diyoruz. altıncı sorumuzda çok güzel bir soruymuş. yedinci soruya geldim. yedinci soruda bakıyorum. Aşağıda n çarpı n'lik bir karesel bölgenin n kare, n kare tane birim kareden e, alanı varmış. Pembe bölgedeki birim kare sayısı sarı bölgedeki toplam birim kare sayısından ne kadar fazladır? yüz otuz beş fazladır şeklinde ifade nitelenmiş. O zaman pembe bölge ile e, sarı bölgedeki direkt alansal bölgeye ne yapalım bakalım. Şimdi bakın şurası n'se şuradan üç birim gelmiş. O zaman şurası değer olarak n eksi üçtür. E bak yukarıdan aşağıya da üç birim gelmiş. O zaman şurası da n eksi üçtür. O zaman pembe bölgenin alanı n eksi üç çarpı n eksi üçten direkt n eksi üçün neydir? Karesidir. Pembeyi bulduk. Sarıya gelelim. E sarı şurası üç. E şurası da n eksi üç. O zaman sarı bölge birinci alan için üç çarpı n eksi üç. Şurada bir üç çarpı n eksi üçlük bir alan var. E burası da üç, burası da n eksi üç. Yine bir tane daha üç çarpı n eksi üç var. O zaman ikisini toplarsam sarı bölgenin alanı da altı çarpı ne geldi? N eksi üç geldi. O zaman ifademizi şöyle niteleyebilirim. Direkt pembe bölgenin alanından, yani n eksi üçün karesinden direkt sarı bölgenin alanını altı tane n eksi üçü çıkarttığımızda değerimiz ne olacakmış? yüz otuz beş olacakmış. E bir şey diyelim n eksi üçe. Kolay olsun işlemimiz. N eksi üç k olsun. K kare eksi altı k eksi yüz otuz beş eşittir sıfır. yüz otuz beşin çarpanları sanki eksi on beşe dokuzda oluyor. Eksi on beşe dokuz, k'ya k, dokuz k, eksi on beş k, eksi altı k ortayı verdi. O zaman k'mız bir on beştir. K'mız bir de nedir? Eksi dokuzdur. O zaman k'yı on beş olarak nitelersem n eksi üç değer olarak on beş ise n'im ne geldi? on sekiz geldi. Diğer değerde de n eksi üç değer olarak eksi dokuz olduğunda n'imiz ne oldu? Eksi altı. E, n bir uzunluk olduğuna göre eksi altı olamaz. O zaman n'imiz nedir? on sekizdir. Cevabımız nerededir? C şıkkındadır diyebiliriz yedinci sorumuzda.
Geldim sekizinci sorumuza. Ali dikdörtgen şeklindeki bir kartonu altı tane eş kareye bölüyor, bölsün. Oluşan altı parçanın her birini bir şey yazıyor ve bunlardan iki tanesini seçtikten sonra görünecek biçimde parçaları üst üste koyup yapıştırıyor. Buna göre Ali'nin en son elde ettiği parçanın iki yüzünde görülen ifadelerin bir kesrin pay ve paydası olarak düşünürse bu kesrin sadeleşme olasılığı nedir diye sormuş. Şimdi bak, altı tane parça varsa bu parçaları birazdan yazacağım şuraya. altı parça için tüm duruma bir bakalım. Tüm durum için altı taneden iki tanesini seçmiş. O zaman altının ikili kombinasyonu diyorum. Bu nedir? altı çarpı beş bölü ikiden direkt on beş tane seçeneğin var. Yani tüm durumun on beş tane. Peki olabilecek durumlara bir bakalım. Ne var olabilecek durum? Direkt x artı iki var. X eksi bir var. Başka şurada x çarpı x eksi bir var. Başka direkt x çarpı x artı iki var şurada. X çarpı x artı iki var. Şurada x eksi iki çarpı x artı iki var. Ve en son durumda da direkt ifade olarak x eksi iki ile x artı bir var. X eksi iki ile x artı bir var. Şimdi bütün durumları yazdım. Şimdi bunların arasından artık ne yapacağım? Seçim yapacağım. Şimdi seçimlerimizi beraber ne yapalım bakalım. Şimdi önce x artı ikiye bakıyorum. Şurada x artı ikim var. Şurada da x artı ikim var. Başka var mı? X artı iki. Başka bakıyorum yok. O zaman ifade olarak x artı iki için iki tane durum var. ikinin ikilisini seçtim. Diğerine geliyorum. X eksi bire gelelim. İkinci olarak. X eksi bir için bakıyorum ne var? Direkt değer olarak şurada bir tane var. X eksi iki. Bir tane burada var. X eksi iki. Başka var mı? Direkt x eksi iki. Yok. Direkt ifade olarak şurada da bir tane x artı iki varmış arkadaşlar. Şunu kaçırdık. Şu x artı iki için şunu düzeltelim. X artı iki için üç tane durum var. O zaman üçün ikilisini seçmem gerekiyor. X eksi bir için yine neyi seçtim? ikinin ikilisini seçtim. iki tane durum var. Kime geliyorum? X'e geliyorum. X'e geldim. Bir tane burada var. X değer olarak.
Bir tane de nerede var? Şurada var. O zaman yine değer olarak x'te ikinin ikilisi kadar ne var? Durum var. Şu x eksi biri seçmiştik sanırım. Başka ne kaldı? X eksi iki kaldı. X eksi iki bir burada var. Bir de burada var. Yine iki tane durum var. X eksi iki için yine ikinin ikilisi tane durum var. X artı birden başka çarpan olarak olmadığı için x artı biri ne yapmadım değerli arkadaşlar? Seçmedim. Peki ifade olarak baktığımızda üçün ikilisi o zaman üç, ikinin ikilisi bir, ikinin ikilisi bir ve ikinin ikilisi ne geldi? bir. Direkt istenen durumda nedir? altı tanedir. Sadeleşme olasılığını soruyor. O zaman A olayının olasılığı nedir? Sadeleşme durumu. İstenen durumun ne oranı? Tüm duruma oranı olarak ne yapabilirsiniz? Yazabilirsiniz. İstenen durum altı tane, tüm durum on beş tane. İfadeyi üç ile sadeleştirirseniz iki bölü beş olarak cevabımızı nerede? B şıkkında ne yapabiliriz? Bulabiliriz diyorum sekizinci sorumuzda. Evet, geldik özdeşlikler çarpanlara ayırmanın son sorusuna. M bir gerçek sayıdır olsun. Buna göre diyor on iki x kare artı mx eksi bir polinomu katsayıları tam sayı olan birinci dereceden iki polinomun çarpımı şeklinde yazılabildiğine göre m'in alacağı kaç farklı değer vardır? Bakın şimdi direkt ifade olarak x karenin katsayılarını pozitif alacağım. Eksi birin katsayılarını pozitif ve negatif olarak düşüneceğim. Hemen ifadeyi şöyle yazalım. on iki x'i ifade olarak x olarak yazalım. on iki x'e x olarak yazalım. Birincisi böyle olsun. İkincisi üç x'e dört x yazalım. üç x'e dört x yazalım. Ve üçüncüsü direkt ne yazalım? altı x'e iki x, altı x'e iki x olarak niteleyelim. Şimdi bakın şu ifadelerde sayıları farklı ifadeyle niteliyorum. Direkt eksi bir için artı bir eksi bir olabilir veyahut eksi bir artı bir olabilir. Bakın ifadeler değişti. Şurada ne yaptım? İki tane değer oluşturdum. üç x eksi bir dört x artı bir olabilir. üç x artı bir dört x eksi bir olabilir. İki değer de buradan geldi. Yine altı x eksi bir direkt iki x artı bir veya altı x artı bir iki x eksi bir direkt ifade olarak üç durumda buradan geldi. Buna göre diyor iki polinomun çarpımı şeklinde yazdık. Toplamda m'in alacağı kaç farklı değer vardır diyor. M'in alacağı direkt çarptığınızda direkt altı tane farklı değerimiz vardır şeklinde ifadeyi nerede? A şıkkında ne yapabiliriz? Niteleyebiliriz. Evet, bir sonraki e, testimiz ikinci dereceden e, denklemlerle devam edeceğiz. Bir sonraki testimizin çözümünde görüşmek üzere.